Herkese merhabalar. Tayland, Bangkok'tan günaydın. Şu anda nehir kıyısındayız ve dizi film çekimi için şu anda çekim alanındayız. Burası nehir kıyısı ve burayı İstanbul Boğazı olarak düşünebilirsiniz. Yanımda da çok sevdiğiniz Murat abimiz burada.
Murat ve kahvesi.
Murat ve kahvesi.
Kahvesiz olmaz.
Evet, bugün çekimlerle alakalı ne düşünüyorsun?
Valla ekip güzel. Bir sürü arkadaşımız da burada. Sabahtan geldik, hep beraber gülüştük, oynaştık. Herkese bir merhaba çektik. Ondan sonra şu an için bekliyoruz. Şu an saat 9'u 5 geçiyor sabah. Öğlenden sonra başlayacağız diye bekliyorum. Şu anda kostümleri ve makyajları tamamlıyorlar. Arka tarafta setin çalışması devam ediyor. Her şey hazır olduktan sonra öğle yemeği arası verilir. Öğle yemeğinden sonra başlarız. Yaklaşık olarak 1-2 saatlik bir çekimden sonra da bitecektir.
Şimdi Murat abi senin olduğun videolar güzel izleniyor. Sen ne zaman kanal açıyorsun artık ya?
Ama şimdi ben bir şeye başlayacağım zaman tam olarak başlamak istiyorum. O yüzden de beklediğim bir iki şey vardı. Onları hallediyorum. Önümüzdeki ay gibi kanalımı açmış olurum.
Süper. Onun da zaten linkini filan paylaşırım. Burada arkadaşlarımız var. Yıllardır beraber çalışan arkadaşlar. Kaçıncı yılın bu arada Tayland'da?
5. Tayland'da 15.
Dizi film sektörün.
Tayland'da 15. yıl. Filmlerle başlayalı 5. yıl oldu.
Ve bu arada biz buradayız ama hani fotoğraf çekilmek için gelenler var. Gittiğimiz yerde tanıyanlar var. Aldı yürüdü. <laughs> Yani <laughs> şimdi geçen günkü çekimin neydi konusu? Başrol olmasa da yardımcı bir rolüm var ve
Tabii şu anda oynadığım Tay dizilerinde artık yani feature olarak bile geçmiyor. Main support olarak geçiyor. Main support dedikleri şey de hani başrol oyuncusunun yardımcı oyuncusu. İkinci sıradaki oyuncu. Başrol oyuncusunun hem Amerikalı zengin ortağı hem de onun kız kardeşinin erkek arkadaşı rolündeydi. Ondan sonra çok güzel birkaç çekim oldu. Hepsi Bangkok dışında. Önümüzdeki hafta yine devam edeceğiz. Bununla beraber tarihi bir dizide de gene doktor rolündeyim. Onun da çekimleri şeyde Ancient City'de, Eskişehir'de geçiyor. Tabii buranın eski şehri.
Heh,
Antik şehirde geçiyor diyeyim. Ondan sonra onlar da güzel. Sonuçlarını bekliyoruz.
nasıl bir duygu yavaş yavaş tanınmak
Yavaş yavaş tanınmaktan kastım Tayland'da tanınıyorum.
Tayland'da?
Hindistan, Pakistan'dan işte şeylerim var. Fanlarım var. Yavaş yavaş onların sayısı artmaya başlıyor. Daha Türkiye'de çok kişi yok. Henüz Türkiye'den de fazla bir proje almışlığım yok.
Bakalım bu yaz Türkiye'ye gitmeyi düşünüyorsun. Orada da ben teşvik de etmeye çalışıyorum. Çünkü yani gittiğimiz castinglerde zaten işleri ya sen alıyorsun, yüzde büyük büyük oranını sen alıyorsun zaten. O yüzden hani bu yeteneği harcamayalım.
Yani isterim tabii. Niye olmasın? Yani isterim de orada ajanslarla buluşmam lazım.
Süper olur.
Orada bir süre kalmam gerekirse diye düşünüyorum ne olur. Çünkü oraya tatile gittiğimde sonuçta 2-3 hafta kalacağım. En fazla bir ay kalacağım. Hani onun da çoğunluğunu ailemle beraber İzmir tarafında geçireceğim. Bilmiyorum yani ne olur.
Şöyle arkamızı bir nehire dönelim. Neyi seviyorsun? Şu Bangkok'ta sevdiğin şeylerden birazcık bahseder misin?
Valla ben İstanbul doğumlu birisi olarak tabii Boğaz'ı özlüyorum bol miktarda. Boğaz'ı özlediğim için bu nehir benim için ayrı bir önem taşıyor.
Kesinlikle.
Yani hatırlattığı şeyler bakımından Boğaz'ı özlediğimden dolayı. Çok güzel otelleri vardır, çok güzel restoranları vardır. Gezi alanları da güzeldir. Yani Bangkok'a gelecek olanlara kesinlikle nehir kıyısını gezmelerini de tavsiye ederim.
Asyatik var. Şurada bakın arkada hemen göstereyim ben. Dönme dolapları falan görüyorsunuz. Burası festival alanı aynı zamanda. Eğlenceli bir yer. Küçük küçük dükkanlar var.
Tabii burada deprem tehlikesi de olmadığı için nehir kenarına böyle son derece yüksek binalar da yapabiliyorlar.
Evet, yüksek. Ve çok pahalı değil mi? Genel olarak.
Yani sonuçta Boğaz'da evin varsa <laughs> her durumda pahalıdır.
Yani Boğaz'da bir eviniz var sonuçta. <laughs> Buradaki...
Eski eski yalılar falan da var burada. Yani bizdeki yalılar tarzında eski binalar,
Ha, evet. Hatta özel limanları falan var.
tapınaklar, tarihi tapınaklar bol miktarda. Ondan sonra o gene evler var ama kraliyet ailesine ait çoğunlukla ya da onların yakın çevresine ait zengin zümre.
Buranın zengin de tam zengin arkadaşlar. Yani gerçekten.
E tabii birisiyle tanışıyorsun, bir bakıyorsun Tayland'ın işte bilmem ne ailesindenmiş. Yok başkasıyla tanışıyorsun, Tayland'ın şu ailesindenmiş.
Zaten aileler aynen. Yani hani hatta birisiyle tanışmıştın.
Aileler şeklinde burada.
Soyadı en lüks bir yerin caddesi miydi? Adı mıydı?
Hatırlamıyorum.
Ha.
<laughs> Sen daha iyi hatırlıyorsun.
Yani düşünün. Böyle
Bu kısmı kes lan.
yok, burayı keselim.
<laughs> Kes burayı, kim öyle söylüyor.
Burayı keselim. Şeyde bu arada şu botlar
Tanışmıştım dedi kız arkadaşım.
sürekli çalışıyor. Karşıdan sizi taşıyabiliyorlar. Burada Icon Siam'a gittin mi? Lüks bir AVM var.
Gittim gittim. Birkaç kere gittim. Hatta orada oraya şeyler de geliyorlar.
Bayağı iyi yapmışlar değil mi?
Tekneler geliyor. Restoran tekneler. Türk grubuyla beraber orada restoran teknelerde de yemeğe çıkmıştık. Boğaz turu. 29 Ekim kutlaması için yapmıştık onu.
Aslında bu şeylerden de team building'lerden de iyi videolar çıkabilir. O bir an önce kamerayı Artık başlayalım, sana bir tane kanal açalım.
Kamerayı ya kanal açmak değil sorun. Önemli olan konsept. Konsepti nasıl halledeceksin? Konsept olarak
Ne düşünüyorsun mesela?
şu anda ilk başta ben motor çok seviyorum. Motor en büyük tutkularımdan bir tanesi. Ondan sonra motorla gezmek. Motorla gezerken de Bangkok'u tabii, Tayland'ı da Bangkok'u da bu 15 sene içerisinde oldukça iyi öğrendim. Bangkok'u tanıtmak ve bu arada da hani herhangi bir istek gelirse ona da açığım. Hani şurayı görmek istiyorum. Gösterir misin? Böyle böyle şeyler varmış.
Şehir dışına evet 7.
Tanıtabilir misin?
Evet.
Şehir dışı olur, şehir içi olur.
İnsanlar seviyor. Bir defa çünkü Pattaya'ya gitmiştim. İzlenmişti o. Güzel bir seviyorlar yani insanlar.
Tabii. Yani sonuçta sen hani bildik yerlere gidiyorsun. Ben bilinmedik yerlere de hani Taylıların bile çok bilmediği yerleri dahi biliyorum. O yüzden böyle hani gizli kalmış güzellikleri de göstermeyi seviyorum. Onları da paylaşmak istiyorum. Öyle bir projem var kafamda. Onun için de işte düzgün bir kameraya ihtiyacım var ki o kamerayı da artık şu anda piyasada mevcut.
Kesinlikle.
Daha evvelden yoktu tam istediğim. Şu anda yeni çıktı. Son birkaç aydır var. Onu da bu ay 360 derece çeken.
3 boyutlu. 360 derece.
Ondan sonra editlemesi kolay.
Tayland'da fiyatlar daha mı uygun Türkiye'ye göre elektronik?
Çok.
Çünkü o konuda bilgim yok. Belki arkadaşlar da bilgilenebilir izleyenler.
Ya Türkiye'deki pahalılığın en büyük sebebi bir şeyin uzaktan ya da yakından geliyor olmasından ziyade vergi. Çok fazla vergi ekleniyor.
Hı hı.
Ben tutayım istiyorsan, senin kolun yorulduysa.
Biraz aynen. <laughs> Bir de şu tarafa dönelim biraz insanları da görsünler.
Tamam.
Vergi değil mi?
Türkiye'deki esas sebep vergi. Yani atıyorum bir iPhone bile iki katına, 2,5 katına falan satılıyor orada.
Ha bir de burada bir şey, ben çok önemli bir şey diyeceğim. Burada çoluğun çocuğun elinde iPhone 14, iPhone 12 normal bir şey yani. Türkiye'de ben izliyorum. <laughs> Telefonunu göster diyor. Sanki şey hani değil mi? Burada yani herkesin elinde iPhone'lar falan böyle çok şey, büyük bir olay değil.
Yani sonuçta buradakiler gereklilik olarak görüyorlar. Yani sonuçta bir telefonun olması lazım. Ondan sonra yani ben marka model bağımlısı değilim. Hangisi işime geliyorsa onu kullanıyorum o anda. Biraz resim kalitesi iyi olsun.
Hayır, şey var Türkiye'de, iPhone'un varsa zenginsin anlamı var. Hani burada lise talebelerinin elinde de iPhone var. O açıdan diyorum.
Yani 4 senede ödeyerek takside girdikleri için <laughs> olabilir ya da 5 senede falan böyle ödeyerek takside giriyorlar.
Vergiye döndü yine. Aynen. Ya da ya önceden bir araba alıyorduk bu fiyatlara ya. 40-45 milyar, 50 milyar şu anda.
Türkiye'deki fiyatı takip etmiyorum.
Türkiye'deki fiyatlar.
<laughs> Yani öyle hiçbir zaman son model bir telefonum olsun, şu model bir telefonum olsun gibi takıntılarım olmadı.
<laughs>
Olmazdı zannetmiyorum.
Ya ben iPhone taraftarı değilim zaten. Ben Androidçiyim. Eski PC'cilerden, yazılımcılardan olduğum için.
Ha, ona geleceğim. Ben önceden çok yetenekliydim. Editleme, bir şey yapardım. Animasyon bile yaptım. Ama bu ne zaman MacBook'a geçtim, bilgisayarı unuttum ya. Yani her şeyi o kadar karman çorman yapmışlar ki.
Sana da alalım bir tane PC tekrar.
Ha, kullanması o kadar çok zor ki yani. Ben anlamıyorum. Hani belki yeni jenerasyon ondan başlarsa çok rahat öğrenir MacBook'u ama bizim algılamamız zor.
Neyle başladığın önemli.
Evet.
Neyle başladığın önemli. Şimdi MacBook'la başlarsan onu biliyorsun.
O kolay geliyor. Evet.
PC'den geçersen biraz afallıyorsun.
Ya şeyde prezentasyon bile hazırladım işte. Yok, yapamıyorum yani. Hani tekrar şeyi kullanmak zorunda kaldım. Arkadaşın laptopunu kullanmak zorunda kaldım.
Ya öyle şeyler için benim sana tavsiyem Canva.
Çekim alanında çekimler devam ediyor. Gerçekten çok sıcak. Ben de gölgeye kaçtım. Evet. Bayağı kalabalık. Büyük bir prodüksiyon. Şimdi sahneyi değiştiriyoruz. Çekimler devam ediyor.